Hepinize merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoyu hem NBA Türkiye'de birkaç şey yazan arkadaşlarıma cevap vermek için hem de Association'da Bobcats takımıyla neler yaptığımı göstermek için çekiyorum. Şu an 10 maç oynandı sezonda. 7 galibiyet, 3 mağlubiyetim var. Bakın ilk öncelikle bir arkadaş demiş ki işte ya hepsini simulate etmişsindir, yani mümkün değil yoksa Miami'yi yenmem falan gibi yorumlar almış. Aynı arkadaş dememiş bunları falan. İlk öncelikle şunu söyleyeyim. Ben Anthony Davis'i kadroya kattım ve hiçbir şekilde roster'la oynama yapmadım. Onu da buradan bakabilirsiniz. İstiyorsanız en son çıkan roster'la kıyaslayın. Overall'lar aynı olacaktır. Giriyoruz şimdi. Bakın. Miami Heat'e hiçbir Bobcats, yani Anthony Davis'li hiçbir Bobcats 127 sayı atıp da 117 sayı yiyemez. Yani 127 sayı atamaz. Öyle söyleyeyim. Benim oyundaki en büyük avantajım, ben blok vurmayı biliyorum. Yani en iyi yaptığım şeylerden bir tanesi o diyeyim. Onun da şeyini göstereceğim şimdi size, faydasını. Bakın normal takımlar ya benden sonraki San Antonio ikinci 7.5 blok vuruyor maç başına takım halinde, konuşamadım. Ben 15.8 ortalama tutturdum bloklarda. Artık siz anlayın yani o aradaki farkı. Neden hani bu kötü bir takımla diğer takımları yenebiliyorum. Şimdi zaten Chicago maçı yapacağım. Video biraz uzun sürecektir. Belki birçok kişi izlemez tamamını. Ama ben izlemenizi tavsiye ederim. Bu sayede nasıl oynadığıma bakarsınız. Bakın zorluk Hall of Fame. Maç 10 dakika. Game Style Default. Game Sliders oynanmamış yani. Bu ama maç içinde de göstereceğim. Çünkü buna bile şey diyen arkadaşlar oluyor. Hadi canım biz inanmıyoruz falan. Bakın defansta NBA'in en iyi takımlarından bir tanesi olan Chicago Bulls'a karşı maç yapacağım şimdi. Ben Charlotte Bobcats'ım. Başlayalım maça.
Welcome to the NBA here on 2K Sports.
Gördüğünüz gibi ilk beşim Kemba Walker, Ben Gordon, Michael Kidd Gilchrist, Anthony Davis ve Al Jefferson. 6. adam Gerald Henderson, Ramon Sessions onun arkasında. Ben bu takımın kimyasını çok sevdim. Gerçekten benim istediğim gibi bir kadrosu var. Bu yüzden oynayabiliyorum yani. Hava atışını Noah aldı. Yani 800 çarpı 600 biliyorum. Ama yapacak bir şeyim yok. Bu videoyu çekmek zorunda gibi hissettim kendimi. Çünkü insanlar öyle yorum yapıyor ki sanki benim işim gücüm yok, size Bobcats'le birini yendiğim hakkında yalan söyleyeceğim. Ya çok çocuksu geliyor artık bu muhabbetler bana ama yine de inanmayanlara bir tık cevap olsun istedim. Derrick Rose güzel bir sayı buldu. Bu arada bir saniye hemen Game Sliders'ı göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi her şey default. Umarım buna da bir şey bulan olmaz artık yani.
Results. Checking out Chicago, they've stayed right there near the top of the standings. One of those dangerous teams that can give any team a real tough challenge on any night.
Al Jefferson faul kullanacak, iki atış.
Yeah, you got against them at their best.
Mesela oyunda Michael Kidd-Gilchrist eğer şut atabiliyor olsaydı ve şut stili düzgün olsaydı gerçekten belki de MVP'liğe oynatabilirdim ben onu.
They're an absolute Well, I tell you what, you consider all the injuries the Bulls had last year, and you look at the 34-18 mark against
Şu an mesela Gerald Henderson eğer böyle giderse kesin 6.
absolutely remarkable considering what they had to go through personnel-wise.
adam olacak. Ben söyleyeyim size. Association videoları çekmeyi düşünmüyorum bu arada yani. İleriki zamanlarda çok düşük bir ihtimal. Michael Kidd-Gilchrist müthiş smaçladı.
Moments you love to see.
İşte bu kadar atletik bir ve hızlı bir oyuncu fast break'lerde kesinlikle çok güzel şeyler gösterebiliyor bize.
Defense leading to a dunk at the other end.
LeBron vari bir fast break izliyoruz.
Really explosive.
Videodan bahsediyordum. Association videosu çekmeyi düşünmüyorum.
Pressure.
Neden düşünmüyorum? Çünkü My Career serisi devam edecek 20 Şubat'ta.
Bulls in the East.
Sorularınız olursa, bu video ile ilgili sorunuz olursa bu videonun altından, ama oyunla ilgili genel soru olursa bir önceki yüklediğim kısa soru cevap videosuna sorun.
Last year, you kind of scratch your head and go, how is this team going to get to the second round without Derrick Rose? But they did it with a group of role players, with a front line tough and nasty.
Orada tüm soruları göreyim ki hepsine aynı anda cevap verebileyim. Yoksa karışıyor.
And
Bakın şu anda maç kötü gidiyor. Hall of Fame hakkında size ipucu vermemi istiyorsanız şöyle söyleyeyim. Hall of Fame'in coştuğu periyotlar ve vitesi düşürdüğü periyotlar var.
their offense really sputtered in that game.
Eğer o periyotları düzgün bir şekilde oynayabilirseniz, yani mesela coştuğu periyotlarda olabildiğince az sayı yiyin, düştüğü pozisyonlarda ise olabildiğince çok sayı atmaya çalışın.
Still is about making shots. Wasn't there. And they're now 1 for 5 to start this game, so having trouble finding any offensive rhythm.
Bu sayede maçı alıyorsunuz.
And Walker kicks to Gordon.
Bakın Ben Gordon mesela, ya şu an sayıyı atamadı ama yani kime sorsam direkt takımdan al demişti. Burada attı mesela ha.
I like that comparison, quite honestly.
Neden ilk 5'e aldım onu? Normalde Gerald Henderson oynuyordu kadroyu ilk açtığımda.
Bobcats franchise history, Kevin, and both terrific athletes with major motor.
Oyundaki atış stili Ben Gordon'un tam benim istediğim böyle. Alır almaz biraz basacaksın.
Guys that didn't have to rev up.
Excellent release yazıyor veya slide early'de giriyor.
Defenders and rebounders.
Tam benim istediğim gibi bir stildi. O yüzden ilk 5'e aldım ve çoğu maçta zaten bana sayı liderliği yapıyor.
Finishing when the defense is in his face like that.
Ya maç başı mesela geçen bir maçta 24 tane üçlük denedim. 8 tanesi girdi. Biliyorum yani iyi bir yüzde değil ama Miami'ye karşı iyi bir avantaj oluyor.
It's up a three. And Charlotte with the triple. Defenders talk to each other.
Bir üçlük de Kemba Walker'dan geldi.
Communication. Down to 5 on the shot clock. And that one's good.
Rose basket faul oldu. Tam bir Rose basket faul oldu. Çok güzel göründü.
It's getting harder for players to weather big
Bir de Rose basket faulü falan demişken Rose'dan beklenir bu ama Hall of Fame'in bir gıcık eden yönü ise şu.
It'll be really interesting forward to see this Bulls team this year and beyond.
Beklenmedik oyuncuların maçta çıkıp 40 sayı falan atması.
Down. Their guys
Ben Gordon bir üçlük daha attı. Bakın istiyorsanız birazdan Ben Gordon'un üçlüğünü de gösteririm maç bitince.
I think it's time to
Hani 99 mu bu, ne yapıyorsun falan demeyin boş yere.
give them from behind the arc. Well, that's
Anthony Davis'i nasıl aldım bu kadroya ondan da bahsedeyim. Anthony Tolliver artı Josh McRoberts artı 2014 draftinden 1.
quick chance here. Let's take a look at some of the numbers.
round draft'i.
Fifth in
Onu verdim.
Kabul ettiler Anthony Davis'e karşı. Bence çok büyük hata ettiler. Oyunda bir de release ile ilgili şeylerden bahsetmek istiyorum. Yine o yorum aklıma geldi. İşte slide'la öyle atıyorsun ama giriyor ne iş falan diye. Bakın şu mesafelerden, şu an durduğu mesafeden Kemba Walker'ın biraz slide'la öyle atarsanız şutların girme ihtimali her zaman daha çok olur. Cody Zeller atışı başarılı. 19-13 oldu. Ya şu an hiçbir maçı simüle etmedim ben. Oo, Cody Zeller çok güzel blokladı. Hiçbir maçı simüle etmedim.
Coach for the Charlotte Bobcats.
Etmeyi düşünmüyorum açıkçası. Yani mümkün olursa 80 tane maçı da oynamak istiyorum. 80-81 tane. Hatta playoff'lara kalırsak tüm maçları oynamak istiyorum.
And keep their offense quote, it won't be easy.
Evet, top bizde. <laughs> Noah'a teşekkürler.
Tough team to score on.
Ne diyecektim? Aynen, slide'la early'yi biraz uzaktan atarsanız giriyor.
Them a little off guard
Ya bir önceki soru cevap videomda mesela.
looks.
Bu arada üçlüyü atsaydım girerdi ya.
The kinds of looks they get.
Soru cevap videomda Chris Kaman'la pota altının oradan D ile attım. Ve girdi. Kemba Walker'dan bir üçlük daha. Ya oyunun arkadaşlar bakın yani biraz kızgın gibi konuşuyorum ama artık cidden öyle yorum atmış ki birisi forumda. Hani şey diye. Nasıl desem çok rahatsız oldum ya böyle üslubu çok yanlıştı. Hani hadi lan sen hani oynamamışsındır bunları falan, düzenlemişsindir falan, öyle bir şey yok yani.
Guys, and I
Mesela Jeremy Pargo da süper şut atıyor.
first quarter, really pounding the offensive glass.
Gerald Henderson bir kez daha boş. Bir kez daha sayıyı buldu. Ya o pick and roll crossover'ı veya pick and roll'ü alıp işte iki kişiyi üstüne çekmek o kadar işe yarıyor ki yani. Ya içeride birisi boş oluyor ya top süren boş oluyor ya da bir şutör kesinlikle boş oluyor. Bir de mesela rotasyonu kendiniz yaparsanız daha iyi oluyor oyunlarda. Gerald Henderson bir sayı daha buldu. Bakın 7. Anthony Davis içeriye devrildi ve smacı vurdu. Taj Gibson'a hemen double team verdim. Evet, topu çaldık. Gerald Henderson gidiyor. Gerald Henderson smacı vurdu. Top kaybı oldu gibi oldu ama Gerald Henderson smacı vurmayı başardı.
They're on the right side of the ledger, and that is all that matters to them right now with the lead they have.
Anthony Davis çok güzel döndü, smacı vurdu. Ben Gordon bir üçlük daha mı? Bakın bir üçlük daha oldu yine o perde sayesinde. İyi bir maç çıkarıyor şimdiye kadar. Kemba Walker içeriği boş buldu. Noah blokladı. Eğer top aşağıdan başlarsa evet. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Bakın top buradan başlarsa pota altı oyuncunuzu alın. Pota altına koyun. Pas verin ve şuta basın. Tek yapmanız gereken bu. Oyunda böyle bir hata da var. Hata demeyeyim, açık da var. Derrick Rose'a çok dengesiz bir atış attırdık. Atışı başarılı değil.
And that'll increase their rebounding They've definitely been winning that battle on the post.
Al Jefferson smacı vurdu, basket faul.
Allowed many second chance opportunities.
Al Jefferson. Anthony Davis.
Davis is there.
Carlos Boozer'ı savunuyor. Carlos Boozer'a bloğu vurdu Anthony Davis.
Sends it back. And it's the Bobcats on the break.
Anthony Davis çok zor bir atış ama başarılı.
Here's Rose.
Derrick Rose orta mesafeli atışı başarılı değil.
No good. Well, it's easy to see the effect that Derrick Rose has on the team when you look at the stats offensively.
Kidd Gilchrist'i gördüm. Alley-oop'u bitirdi o da. Anthony Davis neredeyse blokluyordu.
And Charlotte will go the other way.
Uuu, Shannon Brown çok iyi yükseldi orada. Çok zor da bir şut.
Those 7 wins that end up
Ama başarılı. Jeremy Pargo top çaldı. Dediğim buydu işte yani. Topu sektirdiği tarafa basarsanız topu çalıyorsunuz ve smacı vurduk fast break'te.
Team, Steve, everybody on all cylinders right now.
Jeremy Pargo. Derrick Rose nereye gidiyorsun? Dur dedi resmen.
Pargo off a pick from Zeller. Pargo kicks to Douglas Roberts.
Douglas Roberts üçlüyü gönderdi. Bilmiyorum joystick'in sesi geliyor mu ama o onunla şut atarken böyle tık diye ses geliyor resmen tuştan.
Guys really getting
Butler. Oo, muhteşem blok. Kidd Gilchrist.
Steve lurking on that shot, and that was a tough
Arka blokladı. Ona bu sayıyı attıralım o zaman.
Jefferson setting the pick for Kidd Gilchrist.
Veya asist yaptıralım. Güzel de bir asist oldu Al Jefferson'a.
He dishes it to Henderson. Jefferson, a screen on Rose. Henderson passes to Douglas.
Douglas Roberts. Adını bir türlü tam söyleyemediğim adam Douglas Roberts. Evet. Üçlüyü gönderdi.
Back to Butler.
Al Jefferson bir blok daha vurdu. Kemba Walker gidiyor diyorum. Kidd Gilchrist gidiyor ve smacı vurdu fast break'te. Atışı başarılı değil Derrick Rose'un.
But they still come up
Gerald Henderson. Bir üçlük daha mı? Bir üçlük daha Gerald Henderson'dan. Kemba Walker.
Kicks to Kidd
Kidd Gilchrist. Eğer içeri devrilseydi dedim ama smaçla bitirdi pozisyonu. Bir alley-oop daha izleyeceğiz.
Walker kicks to Kidd.
Kidd Gilchrist alley-oop'u vurdu. Smacı vurdu yani, alley-oop'u vurdu, biraz garip bir tabir oldu. Skor dağılımı böyle. Bu arada Kemba Walker 16 asist yapmış. Anthony Davis 5 blok vurmuş. Al Jefferson, pardon, kim o 7 blok vuran? Michael Kidd Gilchrist 7 blok vurmuş. Takım halinde 18 blok vurmuşuz. Her maç böyle geçiyor diyebilirim. Derrick Rose 34 sayı atsa da yeterli olamadı.